Ankara Üniversitesi'nde Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı'nın desteğiyle Kırım-Kongo Kanamalı Ateşi hastalığının önlenmesine yönelik yerli ve milli aşı çalışması başlatıldı. Ar-Ge çalışmaları bir süredir devam eden, dünyada henüz bir aşısı veya kesin tedavisi bilinmeyen Kırım-Kongo Kanamalı Ateşi hastalığına yönelik Üniversitemiz Veteriner Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Aykut Özkul öncülüğünde yürütülen yerli aşı çalışmasının tanıtımı gerçekleştirildi. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet ÜNÜVAR, Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Hasan Serdar Öztürk, Araştırma Dekanımız Profesör Doktor Kaan Orhan ve Veteriner Fakültesi öğretim üyemiz Profesör Doktor Aykut Özkul toplantı öncesinde TÜSEB Aziz Sancar Araştırma Merkezi'ni ziyaret etti. TÜSEB Başkanı Profesör Doktor Erhan Akdoğan ve diğer yöneticilerle görüşen Rektör Ünüvar ve beraberindekiler laboratuvarları gezdi, yapılan çalışmalar hakkında bilgi aldı. Senato salonundaki tanıtım ve değerlendirme toplantısı ise üniversitemiz yönetimi, TÜSEB Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Rabia Çakır Koç, TÜSEB Türkiye Aşı Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Ateş Kara ve TÜSEB yöneticilerinin katılımıyla gerçekleştirildi. Rektör Ünüvar toplantıda Kırım-Kongo Kanamalı Ateşi hastalığının Türkiye'de belli bölgelerde yaşayan vatandaşlar için özellikle yaz aylarında kabus haline geldiğini söyledi.
Aşıyla korunabilir hastalıklarda aşının geliştirilmesi son derece önemli.
TÜSEB Türkiye Aşı Enstitüsü Başkanı Ateş Kara da bu tür çalışmaların başarıya ulaşması için takım çalışmasının şart olduğunu vurguladı. Kara bu çalışmanın başarıya ulaşacağına, Ankara Üniversitesi'nin ve TÜSEB'in bu ürünü hem ülkemize hem de dünyaya sunacağına yürekten inandığını kaydetti. Aşı çalışmasını yürüten Profesör Doktor Aykut Özkul da toplantıda Kırım-Kongo kanamalı ateşine karşı geliştirilen bisistronik adenovirüs vektör aşı adayının klinik öncesi karakterizasyonu başlıklı sunumunu yaptı. Açıklamaların ardından soru cevap bölümüne geçilirken program anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.